Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Atom ve periyodik sistemle ilgili sorular çözüyoruz. Üçüncü videomuz bu. Buyurun başlayalım. Dalton atom modelinde hangilerinden yararlanılmamıştır? Yararlanmıştır Dalton. Birkaç yıl önce sınavda sordular bunu. Sabit oranlar yasasından yararlanmıştır. Katlı oranlar yasasından yararlanmıştır. Hatta kütlenin korunumundan da yararlanmıştır. Kütlenin korunumu. Sınav sorusunda bunun cevabı 1, 2, 3'tü. Kütlesel çekim yasası diye bir şey yok. Zaten kimya kanunu bu üçüdür. Doğru cevabı ne olacak? 2 ve 3 olacak. Buyurun ikinci sorudayız. Şöyle biraz küçültelim yerleşsin. Yukarıdaki görselde belirtilen atom modellemeleri ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi birincisi modern atom teorisidir. Modern atom teorisi. İkincisi Bohr'dur. Şimdi yan yana gelmiş, çok güzel olmuş. Bak soru çok güzel. Aradaki farkı gör. Birinde direkt çizgilerim var. Çizgilerin üzerinde elektronlarım var. Ama diğerinde böyle bir elektron bulutu var. Hangileri doğrudur? Doğrunun peşindeyim. Buyurun bakıyorum. İkinci model birinciden daha önceki bir yılda ortaya konmuştur. Doğru. Çünkü Bohr ortaya konmuş. Bohr'dan sonra modern atom teorisi gelmiş. Bazıları da şöyle zannedecek. Bunu Bohr dedim falan, böyle bir şey yok. Hatta silelim, buna bir sebep vermeyelim de şöyle bu önce ortaya atılmış. Bu daha sonradır. Hatta yılları 1921 civarındadır. Bazen 27 geçer. Bu ise 1905 yıllarındadır veya 11. 1911 yılında bahsedilmiştir. Bohr'dan sonra modern atom teorisi gelecektir. Buyurun. Birinci modelde elektronların çekirdekten belirli uzaklıklardaki yörüngelerde döndükleri varsayılır. Bu yalan. Bu doğru. Birinci modelde orbitalim var. Yörünge ikinci modele ait. İkinci modelde elektronların yörüngeleri değiştikçe enerjilerin değişeceği ifade edilir. Doğrudur. Her bir katmanın enerjisi farklıdır diyor. Birinci model Rutherford'da patladı. Hangileri doğrudur diyor. 1 ve 3'tür diyorum. Geçiyorum. Soru 3. Thomson atom modeli ile birlikte bilinen yukarıdaki varsayımlardan hangileri Dalton'un atom modeli ile çelişmektedir? Buyurun. Farklı element atomları birbirinden farklıdır. Bu doğrudur. Bunu Dalton da söylüyor. Bir elementin bütün atomları özdeş diyor. Bu yanlış ama farklı elementleri, mesela demirle bakır var diyelim. Demir ve bakır. Demirin atomlarıyla bakırın atomları birbirinden farklıdır. Doğru. Atom içerisinde pozitif negatif yüklü parçacıklar bulunmaktadır. Bu çelişiyor. Çünkü Dalton'da artı eksi diye bir şey yok.
Atomdan kopan katot ışınları elektrik alanında pozitif kutba sapar. Katot ışını dediğimiz şey elektrondur bu arada. Hani ek bilgi verelim. Pozitif yer artıdır. Mesela şöyle bir alan olsun. Buralar artı yüklü kutup, burası eksi olsun. Elektron buraya geldiği zaman tabii ki eksi yüklü olduğu için buraya doğru sapacaktır. Bundan bahsediyor. Bu da çelişir çünkü Dalton'da artı eksi diye bir şey yok. O zaman doğru cevabım ne oldu benim? D şıkkı oldu. Buyurun dördüncü sorudayız. Şöyle yapalım. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Gaz haldeki hidrojen atomuna ait yukarıdaki verilen spektrum ile ilgili. Şimdi çizgiler siyah yazıyorum buraya. Önemli burası. Çizgiler siyah. Arka fon renkli. Bu absorpsiyona aittir, doğrudur. Absorbe ettiğim zaman böyle olur. Bunun tam tersi var. Tam tersi. O da şöyledir. Arka fon siyah, çizgiler renkli. Mesela çizdiğimiz çizgiler şöyle olacaktır. Bir tarafta bu, bir tarafta bu olacaktır. Şöyle olacaktır. İşte sarı olacaktır gibi. Çizgilerim renkli olacak. Çizgiler renkli. Üzerini karalarsam görünmeyecektir. Halbuki arkasını siyah bir fonda görürsünüz zaten soru çözümlerinde. Buna da biz ne diyoruz? Emisyon spektrumu. Mesela burada durdur. Bunu güzel bir kodlamalısın kendine göre. Ben şöyle yapıyorum. Emisyon yayınma demek. Yayınmayı ben havai fişek gibi düşünüyorum. Havai fişek. Havai fişek renk renktir mesela. Çok renklidir. O zaman çizgilerim de renkli olacak diyorum. Tabi bu karışabilir. Senin buna nasıl bir anlam yüklediğine bağlı. Ben böyle yorumluyorum. Sen kendine göre notunu almalısın. Hidrojen atomu üzerine gönderilen beyaz ışığın bazı dalga boylarını soğurduğu için, evet, beyaz ışık geliyor buraya. Beyaz ışık. Bu çizgilerin olduğu yerlerde belli dalga boyları var. Lambdalar var. İşte görünür bölgenin olduğu kısım var. Siyah çizgiler oluşmuştur. Doğru. Hidrojen uyarılmış hale geçmiş olabilir. Doğrudur. Çünkü absorbe etmek demek enerji alıyorum. Bu aldığım enerji alır diyorum. Aldığım enerji yardımıyla elektron bir üst katmana çıkmış olur. Üçü de doğru oldu. Bence testlerde şu ana kadar çözdüğümüz en sert soru buydu. Yani çok fazla bilgi vardı buraya. Bence notunu al. Masanın kenarında kalsın çünkü çok ezber. Buyurun 5'teyiz. Aşağıdaki parçacık ya da kavramlardan hangisi bir atom modeli sonucu ortaya çıkmamıştır? Elektron Thomson'da çıkmıştır. Pozitif yüklü parçacık Thomson'da var. Yörünge Bohr'da var. Şöyle yapalım. Burası Thomson. Burası da Thomson.
Orbital modern atom teorisi. Bu çıkmamıştır. Herhangi bir atom modeliyle ortaya çıkan bir şey değildir. Buyurun. Ay maşallah. Bayağı uzun olmuş. Evet, bunu izlerken biraz küçülebilir. Yapacak bir şey yok. Buyurun başlayalım. Kimya öğretmeni Zeynep Hanım 3 öğrencisinin her birinden bir atom modelini araştırıp sınıfta anlatmalarını istiyor. Tamam. Bakalım neler olacak. Öğrencilerinden Şule, Burhan, Emirhan araştırdıkları atom modeline ait bazı varsayımları aşağıdaki gibi sınıfta ifade ediyorlar. Buna göre öğrencilerin araştırma yaptıkları atom modelleri aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diyor bana. Şule, atom altı parçacıkların ilk kez söz konusu olduğu modeldir, Thomson'dır. İlk bunlardan bahsedilen model budur. Hatta yerleriyle ilgili bir şey yok. Sadece homojen dağıldığını söylüyor. Bilim çevresinde yörüngeli atom modeli olarak bilinir. Yörüngeli demek Bohr atom modelidir. Thomson diye başlayacağım. Bohr diye devam edeceğim. Şu da gitti. Şu da gitti. Şu da gitti. Bakalım diğerine. De Broglie, Heisenberg, Schrödinger'in katkı sunduğu. Bu da nedir? Modern atom teorisidir. Evet, B şıkkında aradığım cevap var. Yani bu tamamen bilgiyi pekiştirmek amaçlı yapılan bir soru. Buyurun 7. sorudayız. Gaz haldeki nötr X elementine ait Y ve Z atomlarından toplam enerjisi fazla olan Y'dir. Şöyle düşünelim. X elementine ait. Şimdi Y enerjisi daha fazlaysa Y burada, Z burada. Demek ki buradaki elektron buradan buraya uyarıldığı zaman ne oldu? Y'yi oluşturdu. Önemlidir burası. Yani uyarılmış haldir bu. Enerjisi daha fazlaysa. Uyarılmış hal. Hangisi yanlıştır diyor bana. Z ve Y'nin kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. Doğrudur. Uyarılmayla kimyasal özellik değişmez. Onu bir kere çok iyi biliyor olmalıyım. Elektron sayısı, kimyasal özellik derken şimdi genelde öğrenci arkadaşlar şunu söylüyor. Kimyasal özellik neye bağlı? Proton sayısına ve elektron sayısına bağlı. Eğer bunların sayıları aynı ise kimyasal özelliği aynıdır. Burada zaten bir elektron kopması veya elektron alması yok ki. Ne var? Sadece uyarılma var. O zaman uyarılmışsa temel haldeki durumların kimyasal özelliği aynıdır. Devam edelim. Y, Z dönüşümü sırasında atomlar emisyon yaparlar. Doğrudur. Emisyon ışıma demekti. Işıma yapar veya yayınma.
Havai fişek dediğimiz şey. Buradan buraya geldiğinde ışıma yapar. Z'nin kararlılığı Y'den fazladır. Doğrudur. Temel hal daha kararlıdır. Z'nin toplam elektron sayısı Y'den fazladır. Bunların eşit olduğunu söyledik. 7. sorumun doğru cevabı yanlış sorduğu için A şıkkı oldu. Buyurun son sorumuzdayız. 8'deyiz. Şöyle yapalım. Sodyum ve potasyum var. Ne soruyor bize? Yukarıdaki görselde sodyum ve potasyum metallerine yapılan alev testi sonucunda bu metallerin alevi farklı renklere dönüştürdükleri görülmüştür. Bunun nedeni ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir? Alev testi bir kez ayırt edici özelliktir. Her bir elementin alev testinde dalga boyları, renkleri falan bellidir. Ona hastır. Sodyum ve K'nın farklı elementler olmaları, evet, yani bunun böyle sarı, bunun böyle mor olması bunların farklı element olmalarından kaynaklanıyor. Elementlerin absorpsiyon enerjilerin kendilerine özgü olması doğrudur. Absorbe ediyor, yani ısıtıyorum bunları. Bunlar enerji absorbe ediyor ve farklı dalga boylarında, farklı renklerde ışımalar yapıyorlar. Her elementin uyarılması için gerekli enerji değerlerinin farklı olması doğrudur. Aslında üçü de birbirini tamamlayan cümlelerdir. Çok da güzel soru olmuş. Sonuna geldik.